Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Seni Çok Bekledim dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere sunuyorum. İrem Helvacıoğlu ve Özcan Deniz'in başrolünü paylaştığı Seni Çok Bekledim dizisinin bir bölüm fragmanı henüz gelmedi. Fragman gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.